Hepinize merhaba arkadaşlar. Mutfak Delisi Mutfağı'na best hoş geldiniz. Bugün günlerden 18. gün. Kahvaltı edeceğiz. Şöyle göstereyim. Uyandık. Kahvaltımız hazırlanıyor.
Çekme bizi ammoğlu.
Niye lan ammoğlu?
Bizi beğenmez ammoğlu.
Annem orada yumurta pişiriyor. Evet arkadaşlar. Kahvaltı ettikten sonra annemle dışarı çıktık. Annem şimdi gitti. Mikserimiz bozulmuş da onu tamir ettirmeye getirdik. Tamirciye. Bu kadar. <laughs> Şimdi eve geri gideceğiz. Selam arkadaşlar. Bugün 100 günde 100 kilo oluyorum. 18. günün videosu. Sabah açmıştım zaten ama şimdi de şey yapacağım. Kafama göre bir tatlı yapacağım. Yapacağım.
Cereyan borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bura çöp var, bilmem ne var, anladın mı?
Yapacağım. Puding yapacağım ilk önce. Altına da böyle cici bebeğiyle bir <laughs> toz yapacağım böyle yatak. Cici bebe yatağında puding. Oo, ne kadar yaratıcı. Çılgın. Neler yapıyorsun? Öyle yani. İsterseniz daha fazla uzatmayalım. Tatlımızın yapımına geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ocağımızın altına açtık. Şuradan hemen tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Yani klasik puding yapacağız.
Tabii efendim.
Benim ölçüm şeyim yoktu. Litrelik şeyim. Bununla ölçeceğim şimdi. İki paket yapacağım için ortalama 1,5 litre olacak yani. O da 7,5 bardağı falan tekabül ediyor. Sütümüzü ocağa aldıktan sonra arkadaşlar direkt üstüne puding paketini açacağım. Hazır puding paketini.
Yok ya.
Evet.
Evet burada Allah ne o? Tarif vermiyorum arkadaşlar burada. Sadece bugün ne yaptığımı şey olsun diye, günün içinde içerik çıksın diye. Canım tatlı çekiyor zaten. Böyle basit bir şey yapmak istedim. Sadece o kadar. Arkadaşlar pudingimiz orada ısınırken hafiften dibi tutmadan ben hemen şurada onun tabanını ayarlayacağım.
Arkadaşlar göstermek amacıyla ben camda yapacağım şimdi size sadece bir tanesini. Diğerlerini normal kasede yapacağım. Şöyle dibine cici bebe koyacağım. Gece tatlı krizlerine iyi geliyor. <laughs> Sonra biraz sonra pudingimiz hazır olduğunda üstüne ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, 100 kilo pudingimiz hazır. Şöyle üstüne ekleyeceğim pudingimizi sıcak sıcak. Bunu dışarıda soğutacağım biraz. Ondan sonra tek başına çekmek de ne kadar zormuş ya. Dur şöyle koyayım. <laughs> Ben bunu şimdi dışarıda bırakacağım soğumaya. Soğuduktan sonra dolaba atacağım. Dolaptan çıkardıktan sonra yerken bir daha video çeker sizinle paylaşırım. Zaten siz göreceksiniz direkt buradan. Şimdi ben bunları porsiyonlayayım. Siz de tadım aşamasına geçin. Bay bay. Evet arkadaşlar, şöyle pudinglerimiz hazır. Böyle bir video çekeyim dedim. Öküz doyuran, bakın şunlar. <laughs> Şunlar öküz doyuran. Böyle büyük oldu ve güzel gözüküyorlar. En son üstlerine muzla doğrayacağım. Ondan sonra zaten o da kardeşim ön kamerayla güzelmiş lan. Ondan sonra tadım aşamasında görüşürüz. Bugünlük böyle işte. Bunları tadarım, akşam yemeği yerim. Sonra kapanışı yaparım. Kapattıktan sonra da edit şeyini de koyarım en sona. Editlerken de biraz video çekerim. 1-2 dakikalık da oradan video eklerim. Öyle. Evet arkadaşlar, pudingimiz hazır. Şimdi bir tadına bakayım. Bir de cici bebeyle tadayım. Güzel olmuş ha. Bu arada cici bebeyle daha güzel olmuş. Şimdi ben bunu yerken bir yandan edit yapacağım. Gelin beraber edit yapalım. Sonra günü bitireceğim. 18. günden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه.